Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasimil Mustafa Muhammed ve ala alihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Elhamdülillah. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme ahtim lana bil hayri ve saadet ve tevaffana muslimin ve elhakna bis salihin. Aziz kardeşlerim, bugün e, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Hazreti Ali aleyhisselamın başından geçen bir olayı e, anlatacağız. E, bereketli bir para hakkında olacak bu konumuz. Allahu Teala Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi peygamberliğe seçti ki insanlara doğru, dürüst yaşamayı, onun yöntemini öğretsin. Ve ferdi ve toplumsal olarak e, doğru ve güzel yaşamanın e, yöntemini insanlara göstersin. Peygamber Efendimizin sünneti, siresi, yaşamı bizler için en güzel örnek ve en güzel yaşam biçimidir. Yine Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve ali'nin sözleri, konuşmaları bizlere en güzel doğru yolu gösteren sözlerdir. Aşağıdaki olayda Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve ali'nin siretini, siresini, e, muaşeretini, elbise giyişini, fakirlere yardım edişini, e, sığınmasız kalanlara sığınak olduğunu açık bir şekilde göreceğiz. Allah Resulü'nün elbisesi eskimiş ve solmuştu. Bir miktar parayı Hazreti Ali Aleyhisselam'a verdi ve kendisi için pazara gidip bir gömlek satın almasını istedi. Hazreti Ali Aleyhisselam olayı kendisi şöyle anlatıyor. Paraları Allah Resulü'nden, Allah'ın peygamberinden aldım ve pazara gittim.
Ve on iki dirhem olan paranın tamamıyla Allah Resulüne bir elbise satın aldım ve peygambere getirdim. Allah Resulü elbiseye baktı, bir miktar o elbiseye baktı. Sonra buyurdu ki, bundan daha ucuz bir e, elbise var mıydı orada, gömlek var mıydı? Ben daha ucuz bir elbise giyinmeyi istiyorum ve seviyorum. E, acaba bunu geri götürsen satıcı e, bunu geri alır mı? Bu anlaşmayı bozar mı, önceki anlaşmayı? İmam Ali buyurdu ki, bilmiyorum. Gideceğim ve satıcıyla konuşacağım. Ve ben gömleği aldım ve pazara gidip satıcının yanına dedim ki, e, bu elbiseyi, bu gömleği Allah Resulü için ben satın almıştım. Ama Peygamberimiz daha ucuz bir elbise istedi. E, siz bu anlaşmayı e, bozmayı kabul ediyor musunuz? Bunu size geri versem alır mısınız diye sordu. Elbiseyi satan, gömleği satan kişi e, gömleğini geri alıp on iki dirhemi Hazreti Ali'ye geri verdi. E, Hazreti Ali diyor ki ben ona teşekkür ettim ve Allah Resulü'nün yanına geri döndüm. Allah Resulü buyurdu ki <coughs> en iyisi biz birlikte pazara gidelim ve orada daha ucuz bir elbise bulalım. Birlikte pazara doğru hareket ettik, satış yerine doğru. Ve yolun ortasında giderken e, sokağın bir kenarında bir kızcağızın oturduğunu ve ağladığını gördük. Allah Resulü o kıza doğru yaklaştı ve buyurdu ki <coughs> hanım kızcağım, e, ne oldu? Niçin üzgünsün? Niçin ağlıyorsun? E, o küçük kız Allah Resulü'nü tanıyordu. Gözyaşlarını sildi ve dedi ki, ey Resulullah, ben bir ailenin hizmetçisiyim, keniziyim. Onlar bana dört dirhem verdiler ki e, pazara gideyim ve orada alışveriş yapayım, bazı şeyleri satın alayım ve geri döneyim.
Ama ben paramı kaybettim ve bu şekilde e, eve geri dönersem e, beni kınarlar, beni cezalandırırlar, beni döverler. Bu yüzden bilmiyorum ne yapacağımı ve eve dönmeye de cüret edemiyorum." Allah Resulü şefkatli bir şekilde ona dedi ki: <coughs> "Hanım kızım, üzülme. Bu dört dirhemi al ve ne istiyorsan satın al ve eve geri dön." Peygamber Efendimiz dört dirhemi kendisi o kıza verdi. O kız da bu dört dirhemi sevinçli bir şekilde alıp yerinden kalktı. İmam Ali buyuruyor ki ben ve Peygamber yolumuza devam ettik, yola çıktık ve pazara ulaştık. Peygamberimiz dört dirhemlik ucuz bir gömlek buldu ve onu satın aldı. Ve orada o gömleği üzerine giyindi ve Allah'a hamdü sena ederek teşekkür etti, şükretti. Ne zaman ki Peygamberimiz bir yeni bir elbise alsa e, nasıl dua ederdi? Bunu bilmemiz bizler için iyidir. Şöyle dua ederdi, teşekkür ederdi, Allah'ı överdi. Buyururdu ki Allah'a şükürler olsun ki bu elbiseyi bana bağışladı ki onu bedenime alayım, bedenimi onunla örteyim. Ey Allah'ım, bu elbiseyi hayır ve bereket elbisesi olarak bana nasip et. Ve beni onda selamet ve afiyet içinde tut, koru. Bu şekilde Allah'a şükrediyor, hamdü senada bulunuyordu. Yüce Peygamberimiz hiçbir zaman Allah'ın adını anmaktan, Allah'ı zikretmekten gafil olmuyordu. Her zaman kendisini Allah'ın kulu ve kölesi olarak görüyordu ve devamlı Allah'ın lütuflarını ve sonsuz nimetlerine şükürde bulunuyor, teşekkür ediyordu.
İmam Ali buyuruyor ki, eve döndüğümüzde bir adamı gördük <coughs> ki üzerinde yırtık elbiseler vardı ve insanlardan yardım istiyordu. Ve şöyle diyordu: "Kim beni giydirirse Allah da onu cennet elbiseleriyle giydirsin." Peygamber Efendimiz bu adama doğru yaklaştı ve satın almış olduğu o yeni gömleği üzerinden çıkarıp bu yardım isteyen adama verdi ve buyurdu: "Bunu giy." Birkaç kelime de bu adamla konuştu. Adam sevinçli bir şekilde Peygamberimize teşekkür etti. Peygamberimiz ise buyurdu ki, kim Müslüman birini Allah'ın rızasını isteyerek, Allah'ın rızası için Müslüman birini giydirirse, o elbise onun üzerinde durduğu müddetçe Allah o elbiseyi bağışlayan kişiye kefil olur ve onun hayrını diler. Diyor ki İmam Ali, tekrardan geri döndük ve başka bir gömlek aldık dört dirheme. Peygamberimiz o gömleği üzerine giyindi ve önceki söylediğimiz şekilde tekrardan Allah'a hamdü senada bulundu. Allah'a şükretti. Ve eve doğru geri döndük. Yolun ortasında şaşkınlık, tam bir şaşkınlıkla o e, yolun ortasında gördüğümüz küçük kızı tekrardan gördük. Ki sokakta yine oturmuştu. Peygamber ona yaklaşıp <coughs> "Niçin eve gitmedin? E, niçin yani alışveriş yapmadın mı?" diye sordu. Kız dedi ki, ey Allah'ın Resulü, e, ihtiyaçlarımızı, söylenen şeyleri ben aldım, satın aldım. Ama e, çok geciktim ve gidersem beni dövmelerinden korkuyorum. Niçin geç geldin diye azarlamalarından çekiniyorum.
Peygamberimiz buyurdu ki: "Üzülme, ben seninle birlikte geleceğim ve senin affedilmen için aracılık edeceğim, şefaatte bulunacağım." <coughs> Kızcağız e, sevindi buna ve evini göstermek için önden hareket etmeye başladı. Evin kapısına yaklaştığımızda e, Allah'ın Resulü yüksek bir sesle evin sahibine selam verdi. Ama kimse cevap vermedi. Peygamberimiz tekrardan selam verdi. Yine cevap alamadı. Peygamberimiz her zaman e, Müslümanlara selam vermeyi seviyordu. Kimi görse ona selam veriyordu. Fakir olsun, zengin olsun, küçük olsun, büyük olsun fark etmiyordu. Hepsine selam veriyordu. İnsanlarla güzelce dostluk ve arkadaşlık ediyor, muaşerette bulunuyordu. Güler yüzlüydü. Her zaman tebessüm ediyordu. Asla yüksek sesle, e, kahkahayla gülmesi yoktu. Her zaman mütevaziydi. Zilleti olmadan bir mütevazilik, zilletsiz bir mütevaziliğe, alçak gönüllülüğe sahipti. Cömertti ama asla israf etmiyordu. İnce kalpliydi. Rekikil kalpti. Ve bütün Müslümanlara karşı ilgi gösteriyor, onlara alaka gösteriyordu. Onlarla ilgileniyordu ve onlara şefkatli davranıyordu. Bu şefkat ve alçak gönüllülük, te- tevazudan dolayı <coughs> üçüncü bir defa daha selam verdi. Birisi cevap vererek "Esselamu aleykum ya Resulallah" diyerek hemen kapıyı açıverdi. Allah Resulü buyurdu ki: "Ben bundan önce iki defa daha selam vermiştim. Ee, sesimi duymadın mı? Beni işitmedin mi? Niçin cevap vermedin?"
Adam, ev sahibi, "Duydum ey Allah'ın Resulü, ama senin sesin o kadar ahenkli ve güzeldi ki, senin duan ve selamın o kadar hoştu ki, e, elimde olmaksızın sustum, sakit kaldım ve tekrardan senin sesini işitmek istedim." Allah Resulü ev sahibine dedi ki, <coughs> bu kızcağız geç eve geldi ama bir kusuru yoktu ve ona şefaat etmek için buraya geldim. Onu affet. Ev sahibi dedi ki, ya Resulallah, senin buraya teşrif etmen bereketiyle onu affettim ve onu Allah yolunda azat ettim, serbest bıraktım, özgür ettim. Yüce Peygamberimiz, Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi buna çok sevindi ve ev sahibine teşekkür etti ve Allah'a da şükürde bulundu. Ve yolda dönerken bana buyurdu ki, ey Ali, ne kadar bereketli on iki dirhemmiş bu. İki kişiyi giydirdi, bir kenizi de özgürleştirdi. Evet, gerçekten de Allah Resulü e, pahalı olan gömleği satın almış olsaydı nasıl diğerlerine yardım edebilirdi? Allah Resulü hakkında şöyle buyurulmuş ki, ne güzel buyurulmuş, söylenmiş. Allah Resulü hakkında şöyle söylenmiş. Hafifil meune ve kesiril meune. Yani geçimi, harcaması azdı Resulullah'ın. Ama yardımı, yardımı, başkalarına yardım etmesi çoktu. Elbette ki bütün Müslümanların Peygamber Efendimiz'i bu şekilde takip etmesi, onun yaptıklarını yapması uygundur.
Allahu Teala da Hadid suresinin yedinci ayetinde şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Aminu billahi ve rasulih ve enfiqu mimma cealekum mustahlafine fihi fellezine amenu minkum ve enfeku lehum ecrun kebir. Allah ve Resulüne iman edin ve Allah'ın size emanet olduk, emanet olarak verdiği şeylerden infakta bulunun, bağışta bulunun, verin. Sizden kim iman ederse ve infakta bulunursa onun için büyük bir ecir ve mükafat vardır. İnşallah Allahu Teala da bizleri en azından gücümüz yettiğince, yapabildiğimiz kadar, kapasitemiz kadar inşallah Allah Resulüne, onun e, en güzel takipçisi, onun en büyük yardımcısı, onun halifesi Ali el Murtaza'ya uymayı, onlar gibi yaşamayı, onlara benzemeyi, kapasitemiz oranınca onların yolunda gitmeyi, onların fikirlerini öğrenmeyi, anlamayı, uygulamayı bizlere nasip etsin. Allahu Teala bütün e, mümin kardeşlerimizi, Müslüman kardeşlerimizi muzaffer etsin, muvaffak etsin. Lübnan'da, Filistin'de, Suriye'de, Afganistan'da, Irak'ta, nerede olursa olsun bütün Müslüman kardeşlerimizi zafere ulaştırsın. İslam düşmanlarını, Amerika'yı, İngiltere, Fransa gibi destekçilerini ve onların, Amerika'nın kuduz köpeği olan, şer kaynağı olan, bölgemizi kana bulayan, İslam'ı yok etmek isteyen İsrail'i, hepsini Allah kahru perişan etsin. İslam'ı aziz etsin. Bütün Alevi ve Sünni kardeşlerimizi, bütün bu Alevi ve Sünni Müslümanları direniş ekseninin tarafında eylesin. Onları destekleyenlerden eylesin. Alevi ve Sünni kardeşlerimizin zalimlere karşı gerekeni yapmasını nasip etsin. Ve ahiru davana anilhamdülillahi rabbil alemin.